Koronavirüs bitiyor mu yoksa ikinci dalga mı geliyor? Bilim dünyası bunu tartışıyor. Bitiyor diyen de çok, yeniden geliyor diyen de. Virüsün dünyadaki seyrine gelince enfekte olanların sayısı 4 milyona, ölü sayısı 300 bine dayandı.
Bitecek mi yoksa yeni bir salgın mı patlak verecek? Koronavirüs bilim dünyasını ikiye böldü. Bazı bilim insanları virüsün etkisini yitireceğini, bazıları ise Eylül'de ikinci dalganın geleceğini söylüyor. Tartışmalar sürerken enfekte olanların sayısı 4 milyona yaklaştı.
Tu veux qu'on redébranche le lit? Le matelas ou le lit?
Hayatını kaybedenlerse 270 bini geçti.
Il est hyper, hyper, hyper.
Bugüne kadar 1 milyon 350 binin üzerinde kişi tedaviye olumlu yanıt verdi, iyileşti.
365.
Toplam ölü sayısı Amerika'da 76.942, Birleşik Krallık'ta 30.615, İtalya'da ise 29.958.
Hola, hola.
Koronavirüs 1723 kişinin öldüğü Rusya'yı ise fena karıştırdı. Son 24 saatte 11.231 yeni vaka ve 88 ölüm bildiren Rusya rekor oranla kayıtlara geçti. Koronavirüslü hastalar yoğun bakım ünitelerinden taşınca Rus doktorların da sabrı taştı. Yunanistan'ın başkenti Atina'da da Covid-19 tedbirleri bunalttı. Restoran ve kafe sahipleri kısıtlamaları boş sandalyelerle protesto etti. İsrail'de de halk kısıtlamalardan memnun değil. İsrail ablukasındaki Gazze şeridinde ise Filistinlilerin İsrail zulmüne bir de koronavirüs eklendi. Ekonomi ve sağlık koşulları daha da kötüleşti, 50 bin kişi işinden oldu. Sırbistan'da 15 Mart'tan beri uygulanan olağanüstü hal kaldırıldı. Toplu taşıma araçları yeniden çalışmaya başladı. İspanya'da sahillere 9 metrekarelik alanda güneşlenme önlemi getirildi. İskoçya'da da bir baba 2 aylık koronavirüs karantinası yüzünden 4 yaşındaki lösemi hastası kızından ayrıydı. Çalıştığı iş yeri ücretsiz izin verince dünyalar babasına kavuşan küçük kızın oldu.